Merhaba arkadaşlar, tekrardan kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda Nisan ayının arkadaşlar takvimine bir bakacağız. Ya ama şunu söyleyebilirim, hakikaten Nisan şakası gibi. Yani <clears throat> Kaban bir türlü olaya ayıkamadı arkadaşlar, bir türlü uyanamadı. Yani bir de bu Nisan takviminin böyle reklamını falan yapıyor işte. Nisan takvimi gönderdik işte, yok efendim size Red Skull. Bu da nasıl Red Skull'sa arkadaşlar bu arada, yani tipi tuhaf, yani yeni bir çizim yapmışlar herhalde. Bu şey vardı. Daha öncekinde bir Red Skull vardı arkadaşlar, böyle Kaptan Amerika ile falan böyle sanki bir iki yıl önce falan yayınlanan bir Red Skull vardı videosu. Oradakine benziyor, böyle tuhaf bir tipi olmuş arkadaşlar. Onunla ilgili de konuşacağız inşallah. Ama önce bir takvimimize bakalım. Nerede saçma sapan bir şey var arkadaşlar? Onlar burada. Şöyle bir alt tarafa da bakalım. Altta son iki tanesi de iki yüz ellilik beş yıldız. Bu en azından yeni bir moda oldu. Biliyorsunuz daha önce takvimlerde kaçırıldığı zaman arkadaşlar, süre kaçırdığınızda en azından bir gün iki gün takviyesi vardı. Ama artık kaçırmazsanız sonlara beş yıldızları koymuşlar. Nisan ayı otuz gün çektiği için otuzlamışlar arkadaşlar. yirmi dokuz tane klasik ödül. Son iki tanesi de yine artık son zamanların klasiği olan beş yıldız parçalar arkadaşlar. Tabii ki ilk olarak gözümüze saçma sapan altın kristalleri direkt batıyor arkadaşlar. Bir bakalım kaç tane altı, altın e, varmış. Yani kaç tanesi boşa gitmiş arkadaşlar. Şurada bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. on bir günü çöpe atıyoruz arkadaşlar. on bir gün boyunca sadece altın kristali var. Yani on dokuz gün boyunca eşya gelecek. Peki bakalım arkadaşlar hangi eşyalar geliyormuş? Eşyaların içerisinde çöp olanlar var mı yok mu? Bir de onlara bakalım. Şöyle bir bakıyorum. Yani şunlardan genelde premium parçası çıkıyor. Ama hadi buna çöp demeyelim. Ne varmış bakalım. Premium üç yıldız, dört yıldız demişler. Yani on bir tanesi çöp desek, altınlara çöp desek. Peki elle tutulur ne var arkadaşlar? Elle tutulur olanlara bakalım bir de. Krediler var. Toplamda yüz kredi var. Bir tane T dört var. Bir tane S dört var arkadaşlar. beş yüz parça beş yıldız parçası var. Şurada üç yıldız Red Skull kafamız var arkadaşlar. Bir tane de. Onun dışında T iki, T üç, S üç kristalimiz var bir tane de. Yani genel itibariyle arkadaşlar çok vasat. Neden vasat? Biz bunu daha önce de söylemiştik arkadaşlar. Daha önceki takvimlerde de çok söylemiştik. <clears throat> Şundan dolayı art, e, ihtiyaçlar sürekli artıyor. İşte hero'ları geliştirmek için altın artıyor. Artık K yedi diye yeni bir şey çıktı. Buradaki ihtiyaçlar, altınlar, sadakatler, artık arena rozetleri daha da ihtiyaç olarak artıyor arkadaşlar. Bunlar artarken bizim bunları karşılamak için kazandıklarımız daha önce bunlar gelmeden önceki seviyeyle aynı. Yani kazançlarımız aynı. Buna karşılık giderlerimiz fazla. Hani bu ekonomide bir tabir vardır arkadaşlar. Bir iş yeri gideri çok, geliri azalıyorsa o iş yeri iflasa mahkumdur diye. Bu oyun da şu anda buna doğru gidiyor. Ben daha önce arkadaşlar altınlarım çok olduğunu söylerdim. Hani işte altın alacak yerimiz yok vesaire falan derdim. Bu sefer altın alacak yer geldi. Fakat ee, nasıl söyleyeyim size, hani oran tutmadı. Yani gider giderin oranı bir anda fazlasıyla arttı. Tabii bu sadece benim için geçerli arkadaşlar. Eğer takip ediyorsanız eminim ki çoğunuzda da vardır. Tabii çoğunuzdan kastım oyuna emek veren, işte hero'larını yükseltmek için çabalayan arkadaşlar. Yoksa sen oyuna giriyorsun böyle peften püften hani keyfini oynuyorsundur. Keyfinden kastım. Hani ciddiye bile almıyorsundur. Oyunu e, hero yükseltmiyorsun ki sen hani altın harcayabilesin veya da düzenli, disiplinli bir şekilde Kingpin oynamıyorsun ki. Tabii bu arada Kingpin dörde kadar arkadaşlar. Hani e, bağışlar kalktı. İşte K beşte az bir şey var. K altıda biraz daha var. Hani bu seviyede oynamıyorsan tabii ki altının da kalır. E, izoların da çöpe gider. Ama bizde öyle olmuyor arkadaşlar. Hani az buçuk beni bilen bilir. Deli gibi arena kasmama rağmen, yani arenadaki bütün aşama ödüllerini kasmama rağmen arkadaşlar altın sıkıntısı fazlasıyla yaşıyorum. Yani eşya satıyorum artık, hesap yapıyorum arkadaşlar. Oturuyorum böyle işte ya bu eşyaları nasıl satarsam işte iki yüz altın buradan gelse beş yüz altın toplasam diyorum işte bir haftada elli bin altın çıkartırım. İşte ayda iki yüz iki yüz elli bin altın çıkartırım diyorum ki eşya satarak günlük gelen düello kredisi kredilerini falan satıyorum artık arkadaşlar. Oradan bir şeyler çıkartmaya çalışıyorum. Yani demem o ki mesela Kabam şöyle bir şey yaptı. Şimdi bazı teklifler var. Şuradan göstermek istiyorum. Mesela bu mağazada günlük teklifler geliyor. Şurada beş yıldız ve dört yıldız teklifleri var. Bazı arkadaşlar şunu söyledi. İşte bizde yok bunlar, sende nasıl var diye. Bendekiler arkadaşlar koleksiyoncunun parçası olmayanı bitirenler için ve şövalye unvanı alanlar için. Bu unvan olmazsanız başka teklifler var. Tabii onları göremediğim için bir şey yapamıyorum onlara. Yani bu nasıl böyle seviyeye göre geliyorsa takvimi de arkadaşlar biraz daha seviyeye göre yapılabilir en azından. Yani nedir? Bana mesela burada on bir tane altın kristali veriyorsun. Toplasam ben bir içerisinde şuradan otuz bin altın anca topluyorum. Yani otuz bin kırk bin altın benim işimi görmez ki. Sen buraya mesela iki binleri yirmi bin yap. İşte binleri on bin yap. Hani topladığım zaman en azından bir içerisinde ben bir milyon altın toplayayım ki o bile benim işimi görmez arkadaşlar. Yani ben bir ay içerisinde K yediye takriben arkadaşlar iki buçuk M altın bağışı yapıyorum. Varın gerisini siz düşünün. E bir de sürekli karakter geliştiriyoruz. Sürekli hero geliştiriyoruz. Mesela bir tane dört elli beşe beş altmış beş alana kadar takriben iki iki buçuk milyon altın gidiyor. Hani ayda bir kere de beş altmış beş atsak artık öyle oldu arkadaşlar. Yani hakikaten ufak ufak hesaplar biraz kendine gelmeye başladı. Ama en azından bir dört elli beşler, üç kırk beşleri her hafta neredeyse bir üç kırk beş, dört elli beş atıyoruz arkadaşlar. E bunları atarken de E tabii ki bolca altın gidiyor. Dediğim gibi madem ufak ufak ayrımcılığa başladı Kabam, biliyorsunuz altıncı sahne için de aynı şey geçerli. Yani dört yıldızlarla giremiyorsunuz. Adam diyor ki ya ne kadar iyi olursan ol kardeşim diyor. Elinde bu kriterler olsun diyor. Bu beş ve altı yıldız hero'ları olsun. Sadece bunlar da olmasın. Aynı zamanda şu şu özelliğe sahip hero olursa bu yolu sadece bitirebilirsin. Mesela var bir tane var arkadaşlar. Üzerinize üç tane üç ve daha fazla hiddet açamazsanız veya takviye açamazsanız o yolda rakibi asla vuramıyorsunuz. Yani atıyorum elinizde mesela bir kim var mesela? Star-Lord olsun beş altmış beş Star-Lord olsun veya atıyorum işte beş altmış beş Stark Örümcek olsun arkadaşlar. Üzerinize üç tane tak-, aktif takviye açmadığınız sürece buraya geçemezsiniz. Yani istediğiniz kadar bunlar olsun geçemezsiniz. Ta ki üzerinize takviye sayısını arttırana kadar. Yani dediğim gibi takvime de böyle bir şey gelebilir ki yakında gelmesini açıkçası bekliyorum. Onun dışında diriltmelerimiz klasik arkadaşlar. Kredilerimiz toplamda yüz kredi. Klasik bir tane T dört var dediğim gibi yani bunu seviyeye göre değiştirebilirsin. Sen bu krediyi iki yüz elli üçe çıkar. T dörtleri seviyeye göre ikiye üçe çıkar. S dörtler yani bizim S dörtler yedeklerde çöpe düşmekten başka bir şey olmuyor. Ve arkadaşlar hero olarak da Red Skull'u vermişler. Dediğim gibi Red Skull'un fotoğrafı farklı. Yani bizdeki şuradaki aklınızda kalsın arkadaşlar. Bir de bizdeki Red Skull'a bakalım. Hemen şuradan bir tekme basalım. Yani bizdeki de bu bakış açısı olarak yani cepheye dönmüş gibi biraz ne bileyim biraz daha farklı geldi bana açıkçası. Hatta bununla ilgili komik yazılar bile gördüm arkadaşlar. Facebook sayfalarında, aynı zamanda forumlarda da. Ama yine benim tahminimce zaman içerisinde arkadaşlar bu takvimlerde bir ayrımcılık olacak. Zaten Nisan ayı itibariyle yeni maceralar geldiği zaman yeni bir takvim daha gelecek arkadaşlar. Buraya dördüncü bir takvim eklenecek. Zaten bilgi takvimi kalkacak. Bilginin de sonlarına geliyoruz bu arada arkadaşlar. Yani şöyle bakalım. Bir doksan parça kalmış. Bir de yüz yirmi parça kalmış. Peki elimizde ne kadar bilgi var? Bunu stoklardan arkadaşlar eşya bölümünden görebiliyoruz. yüz yetmiş parça var. yüz yirmi artı doksan, iki yüz on daha gelecek bana. Yani bu durumda arkadaşlar ufak tefek birkaç eşya daha alabilirim. Aslında bir de ona da bakalım hemen elimizdeymişken. Ne alabiliriz? Ben hani söylemiştim arkadaşlar. Bir tane bin bilgiyi Alfa ikiye ayırmıştım. Onun dışında T beşleri aldım. Şuradan T beşleri fullledim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi T beş satın alma limitim kalmadı. Üçüncü T beşe çok fazla, çok az, çok az bir şey kaldı arkadaşlar. Geri kalan artandan da buradan beş tane Alfa bir almıştım arkadaşlar. Alfa birler çok lazım olmuştu. Ve şimdi geriye takriben bir dört yüz civarında bilgim kalacak. Onun arkadaşlar belki beş yıldız harcarım, bilmiyorum. Yani şu anda bakıyorum çok fazla işim görecek bir şey var mı? Yani büyük ihtimalle şuradaki beş yıldızları harcayabilirim. Hatta bir tane almayı deneyeyim. Alabilecek miyim? Aldım vallahi, elime sağlık. dört tane daha alma hakkım kaldı. Şuraya bakayım peki. Burada ne durumdaymışım?
Yani beş yıldıza ne kadar kalmış arkadaşlar? Basabilirsem. altı bin sekiz yüz yetmiş yani takriben arkadaşlar üç bin yüz otuz civarında beş yıldıza ihtiyacım var. E artık onlar da geldiği zaman büyük ihtimalle bir beş yıldız daha açarız artık şansımıza, nasibimize ne gelirse. Takvim için arkadaşlar son kez de şunu söyleyebilirim. Yine vasat kalmış ama yavaş yavaş umudum var düzeleceğine dair, en azından kademe kademe. Mesela bu takvim atıyorum oyuna yeni başlayan arkadaşlarım için gerçekten çok güzel bir takvim. İçinde T dördü var, S dördü var, yüz kredi var, beş yıldız parçalı var. Yeni başlayan arkadaşlarım, kardeşlerim için evet çok güzel bir takvim. Ama seviyeye göre yani artık iki yüz üç yüz K üstünde olduktan sonra tatmin etmemesi çok normal. Dediğim gibi ihtiyaçlar artıyor. Buna karşı gelen veri daha az arkadaşlar. Yani aynı değiştiği için sıkıntı oluyor. Siz takvim için ne düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi videonun altına yorum olarak yazabilirsiniz. Aynı zamanda arkadaşlar bana destek olmak isterseniz videoyu beğenebilirsiniz. Videoları beğenmeniz benim için çok çok önemli. Beğenmeyi ihmal etmeyin. Aynı zamanda hem yorumlarınızı hem de yapıcı eleştirinizi arkadaşlar, içinde hakaret olmayan eleştirilerinizi videoya altına yazı yapabilirsiniz. İzlediğiniz için ve destek verdiğiniz için de teşekkür ediyorum. Herkese keyifli oyunlar.